Simel, neden oyuncakları dağıttın? Olamaz, olamaz ya. Ben sana kaç kere dedim Simel bunları dağıtmayacaksın diye. Neden dağıttın? Hadi çabuk topla. Çabuk topla dedim sana. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Çabuk topla bunları. Sana diyorum. <laughs> Çabuk topla. Bak senin lütfen etrafında dönemiyorum. Başım döndü, başım döndü, başım döndü. Topla onları. Çabuk, çabuk dedim sana. Topluyor musun? Bak kovalayacağım seni. Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma. Ay yakalayamıyorum. Yakalayamıyorum. Gel buraya, gel buraya, yakalayamıyorum seni. Gel buraya. Çabuk gel. Ay düştün. Düştün Simel. <laughs> Yakalayacağım. Yakalayacağım. <laughs> Yakalayacağım seni. Dur bekle. Bekle, yakaladım. Şimdi bana bak, bana bak. Simel, oyuncaklarını toplayacak mısın? Toplayacak mısın dedim.
Ready?
Cevap ver. Toplamayacaksın öyle mi? Ama Simel ağlarım ben, ağlarım, ağlarım. <laughs> Toplayacak mısın? Toplayacak mısın dedim. Tamam, bana bakarak konuş şimdi. Oyuncaklarını toplayacak mısın? Tamam. Küstüm, küstüm, küstüm. Toplamayacak mısın? Toplamayacak mısın sen oyuncakları? Neden? Toplamayacak mısın? <laughs> Ne yapmışsın? Buraları hep dağıtmışsın ama. Hadi çabuk oyuncakların hepsini topluyorsun. Hadi Simel çabuk ol. Neden? Neden dedim. Lütfen toplar mısın? Lütfen oyuncaklarını topla dedim sana. Lütfen kaçma. Nereye kaçıyorsun Simel? Nereye kaçıyorsun Simel? Hayır, kaçamazsın. Kaçamazsın dedim sana. Lütfen kaçma Simel. Toplayacaksın onları dedim. Hayır, toplayacaksın. Nerede sepetin? Bak sepetin orada. Koş, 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 koş. Çabuk. Sana diyorum, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Simel? Sana oyuncaklarını topla dedim. Toplamayacak mısın? Tamam, küstüm o zaman ben sana. Ben toplayacağım. Ben topluyorum.